Merhaba arkadaşlar, bugünkü dersimizde will konusunu işleyeceğiz. I will ya da I'll. Hmm. İsterseniz hiç vakit kaybetmeden let's begin the lesson. Önce gelin bu will kelimesinin nasıl telaffuz edildiği üzerinde duralım. Bakın arkadaşlar. I will. Evet, I will go, I will do. Çok güzel. Peki ben bu I will'i nasıl birleştireceğim? I'll. I'll. Siz de söyleyin. I'll. Süpersin. You will diyebileceğin gibi konuşmada biz bunları daha çok bu şekilde söylüyoruz. Yani kısaltıyoruz, birleştiriyoruz. Bunun okunuşu arkadaşlar you'll. You'll. We will. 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 They will. They'll. They'll. He will. He'll. He'll. She will. She'll. She'll. It will. It'll. It'll. Süperiz. Gelin bir de olumsuzlarına bakalım. Hmm, olumsuzu. Yani I will not diyebileceğimiz gibi biz burada kısaca I won't diyeceğiz. Bakın arkadaşlar, bunun okunuşu bizim bildiğimiz şu won't şeklinde okumuyorsunuz. Neden? Çünkü bunun yazılışı bu. Yani bunun telaffuzu, İngilizce'deki istemek fiilinin telaffuzu want. Bildiğin o won't'dur. Ama bu öyle değil. Bu won't. Won't. Yani bakın arkadaşlar, şunu şöyle yazayım ben. Bunu çıkartabiliyorsanız çıkartın. Won't. I won't. I won't. You won't. You won't. We won't. We won't. They won't. They won't. He won't. He won't. She won't. She won't. It won't. It won't şeklinde olacak. Şimdi isterseniz siz bu kısmı bir daha dinleyip telaffuzunuzu geliştirebilirsiniz. Peki bu will nerede kullanılıyor? Gelin şimdi bunu görelim. İlk kullanım yerine bakalım. To describe the future. Hmm, demek ki gelecek için kullanılıyor. Evet, yani ecek, acak. Ecek, Acak. Burada bu anlam veriyor arkadaşlar. Gidecek, gelecek, olacak, yapacak gibi ifadeleri söylerken kullanıyoruz. To describe the future. Hmm, örneklerimize bakalım. We will ya da ben bunu nasıl söyleyebilirim? Will, değil mi? Bakın, buna alışın. We'll be at the hotel till eleven A M. Bu A M ne arkadaşlar? Gece mi gündüz mü? A M tekli saat sistemidir, yani öğlenden bahsediyor. Unutmayın, P M olunca e, ne olacak? on üç, on dört, on beş, on altı rakamlardan bahsedeceğiz. Tamam mı? Hmm, demek ki on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, yirmi dörde kadar olan kısım P M. Ondan sonraki yani gece on ikide başlıyor. Orası da A M. Süper. eleven A M. Hmm, ne diyor burada? We will be at the hotel till eleven A M. Saat on bire kadar otelde olacağız. Very good. Second example. The trains will be late today because of the bad weather. Kötü hava yüzünden trenler bugün geç kalacak diyor. Hmm. How long will you stay in London? Londra'da ne kadar süre kalacaksın? Good. Last one. He'll, he'll. He'll send the emails when you phone him. Ne diyor? Sen onu aradığında o e-mailleri gönderecek diyor. Will'in ikinci kullanım yeri to make a prediction. Make a prediction. Ne demek? Kehanette bulunmak, gelecekle ilgili tahminlerde bulunmak demek. Ooh, tahminler. Very good. İlk örneğimize bakalım. The world population will grow a lot in the next thirty years. Gelecek otuz yılda dünya nüfusunun artacağını söylüyor. Söylüyor. Gelecekte bir tahminde bulunuyor. Hmm, artacak diyor. Example two. I think, sanırım, I think I'll stay here until you come. Sanırım sen gelene kadar bekleyeceğim. Hmm, sanırım bekleyeceğim. Ne yapıyor? Make a prediction. Ne demek? Gelecekle ilgili bir tahmin. Sanırım bekleyeceğim. Hmm. Tom doesn't think I'll pass the exam. Benim sınavdan geçeceğimi Tom düşünmüyor. Değil mi? Tom benim sınavdan geçeceğimi düşünmüyor, sanmıyor anlamında kullanılıyor. Bakın, I'll pass, I'll pass the exam ne diyor? Sınavdan geçeceğim. Bu da bakın bir nedir? Tahmindir. Ne demek bu? Mesela o sınava girdi. Ben şöyle diyorum. You will pass the exam. Sınavdan geçeceksin. Nereden biliyorum? E, tahmin ediyorum. Ya da you will fail the exam. Sınavdan kalacaksın. Nereden biliyorum? Tahmin ediyorum. Ya da you will die. Öleceksin. Nereden biliyorum? Kehanette bulunuyorum. Tahminde bulunuyorum. Bilmiyorum yani aslında, sadece tahmin ediyorum. Last example. Who do you think will win the match? Maçı kimin kazanacağını düşünüyorsun? Hmm, bu da zaten onun tahminini istiyor. Gelelim bir diğer kullanımına.
Anlık kararlar. Evet, o anda verdiğiniz kararlar. Gelecekle ilgili şu anda verdiğiniz kararlar. Yani konuşma anında verdiğimiz kararlarda da will kullanacağız. Sıcak oldu, pencereyi açacağım. Hmm, şimdi sıcak oldu, pencereyi açacağım. I will open the window. E ben buna ne zaman karar verdim? Şimdi. Bu ne? Yani on the spot. O anda. To express a decision made at the moment of speaking. Hmm. Konuşma anında verilen kararlar. Yani biz ne diyoruz arkadaşlar? Anlık kararlar. Süper. Önümüze bakalım. I'll have the chicken soup please. Hmm, restoranta gittik. Değil mi? Menüye bakıyoruz. Bu anda karar vermedim ben. I'll have the chicken soup please. Değil mi? Ne diyor? Ben tavuk çorbası istiyorum. Tavuk çorbası alacağım diyor. Very good. I'll answer it. I'll get it. Ne bunlar? Kapı çaldı. I'll get it. Şimdi I'll get it. Yani ne diyor? Ben açacağım. Telefon çalıyor. I'll answer it. E ne zaman karar verdim ben buna? Şimdi. İşte biz buna ne diyoruz? At the moment of speaking. Yani spot decisions. Anlık karar. Böyle çat diye geliver aklına. Good. I'll answer it. I'll get it. Example three. Tom is over there. Okay. I'll just go and say hi. Oh, Tom orada. Ben bir merhaba diyeyim bari ona. Merhaba diyeceğim diyor. E ne zaman karar verdi buna? Şimdi, değil mi? Burada da bir anlık karardan söz ediyoruz arkadaşlar. Very good. I'll help you. Sana yardım edeceğim. Torbalar var elinde. Ne diyoruz? I'll help you. Good. Ya da I'll get you drink. Are you thirsty? I'll get you drink. <laughs> Ben buna ne zaman karar verdim? Şimdi. Anlık decisions. Will'in bir diğer kullanım yeri de ricalar. Make a request. Oh, ricalar. Bir de ünlem işareti var. Bu ne? Görelim. Will you bring some water please? Aa, bana biraz su getirir misin lütfen? Anlamı değil bu. O yüzden ben buraya bu ünlem işaretini koydum. Yani buradaki rica yapabilir miydin? Edebilir miydin? Pencereyi kapatabilir miydin falan değil ha. O yüzden ünlem var. Çünkü ben bu anlamda yani pencereyi kapatabilir miydin lütfen? Teşekkür ederim. Could you close the window please derim. Normalde biz ricaları arkadaşlar ya could ya da can söylüyoruz. E peki bu will ne? Aslında bu bir rica değil. Bu aşağıdan aşağıdan diyorsun ki adama yapacak mısın? Hadi canım. Yani will you open the window? Pencere açacak mısın? Eşittir. Hadi aç, hadi. Yani aslında will de insanlara siz yap bunu diyorsunuz ama rica başlığı altında. Hmm. Will you shut up please? Sen çeneni kapatacak mısın? Bu rica mı şimdi? Adam aslında diyorsun ki kapa şu çeneni. Shut up. That's it. Will you bring some water please diyerek de bunu biraz da yumuşatıyoruz. Bana biraz su getirebilir misin?
Yani getirecek misin aslında? Getirecek misin? Hadi git getir diyorsun aslında, unutma arkadaşlar. Will you leave me alone? E şimdi bunu nasıl rica değil mi? Beni yalnız bırakacak mısın? Eşittir. Please leave me alone. Go. Demek. Good. Will you be quiet? I'm trying to read this. Diyor ki biraz sessiz olacak mısın? Bunu okumaya çalışıyorum. Alright. You will give me a hand, won't you? Bakın burada ne var? Question tag. Will'in question tag'ı. Şimdi give me a hand. Yani will you give me a hand? Hani senin elini öpeyim diye falan değil arkadaşlar. Bu unutmayın. Will you give me a hand eşittir burada help. Yani bana yardım edecek misin? Edecek misin? Hı? Diyor. Yani diyor ki help me. Will'in bir diğer anlamı da make a request. Ama bu request'i şöyle biraz ünlemli yapıyoruz. Will'in bir diğer kullanım yeri de söz vermek, bir şey teklif etmek. Ne demek bu? Make promises and offers. Very good. First one. I'll phone you when I get home. Seni arayacağım. Eve geldiğimde seni arayacağım diyor arkadaşlar. Burada bir söz veriyormuş gibi değil mi? Arayacağım seni. Eve geldiğimde seni arayacağım. Hmm, good. Bakın I'll get home. Burada to kullanılmaz. Home da zaten to kullanılmaz. Yani nereye gidiyorsun? I'm going to home demiyoruz. I am going home diyoruz. Unutmayın. Example two. He'll help you. Finish the work. Don't worry. Hmm. Ne diyor arkadaşlar? Merak etme diyor, o sana yardım edecek. Hmm, o sana yardım edecek işini bitirmekte. Very good. I'll get up early tomorrow morning. Don't worry. Burada da sanki söz veriyor değil mi arkadaşlar? Ne diyor? I'll get up early tomorrow morning. Don't worry. Hmm, yani haber, yarın sabah erken kalkacağım. Merak etme. Yani bu sefer erken kalkacağım. Söz veriyorum. Next one. I'll show you around the city tomorrow. Hmm, ne diyor? Şehri yarın sana, şehirde sana tur attıracağım diyor. Teklifte bulunuyor. Good. I'll give you some money. Don't worry. Para teklifinde bulunuyor. I'll give you some money. Don't worry about that. Will'in kullanıldığı son yerde to describe the consequence of a conditional phrase. Namı değer if clause. Hatta bir tık ileri gidelim. Type hmm, one değerli izleyiciler. Type one. Very good. If it rains. Eğer yağmur yağarsa I won't go out. Dışarı çıkmayacağım. Ne diyor? Demek ki yağmurun yağma gibi bir olasılığı var arkadaşlar. Eğer bu olasılık meydana gelirse consequence, I won't go out. Okay. If you arrive late again, I'll sack you. Ne demek bu? Kovmak. İşten kovmak arkadaşlar. Diyor ki eğer geç gelirsen yine işe seni kovacağım. Hı, okay.
Will, uh, will she come to dinner if I invite her? Eğer diyor onu davet edersem o gelir mi? Hmm, bakın bunlar hep type one. Gördük mü? If clause. I won't mind if you don't come. Ne diyor? Eğer gelmezsen benim için bir mahsuru yok diyor. Evet arkadaşlar, will'in kullanım yerleri bunlar. Umarım faydalı, zevkli bir ders olmuştur. Bir dahaki derse görüşmek üzere. Hoşçakalın.